Malumunuzdur, belki takip etmişsinizdir. Bu hafta içerisinde Bingöl'de bir olay meydana geldi. Bingöl'de İslami bir kitabevi tüm eksiklerini tamamlamış olmasına rağmen, herhangi bir evrak yönünden eksiği olmamasına rağmen zabıtalar ve kolluk kuvvetleri tarafından mühürlenmeye çalışılmış.
Eğer zalimlik yapmak isterse her türlü zalimliği yapar. Güç onların elinde. Ama bu zalimlikleri, bu zulümleri bizim için bir ameldir. Yani bizim kaybedeceğimiz hiçbir şey yoktur. Çünkü o gün kim ben emir altındayım, kim ben işte yöneticimi dinlemek zorundayım, ben işte vatanım için böyle yapıyorum, bayrağım için böyle yapıyorum diyorsa o gün Allah'ın huzurunda da Allah Azze ve Celle bizi muhakeme edecek. Allah için mi yaptın? Bayrak için mi yaptın? Vatan için mi yaptın? Nefsin için mi yaptın? Yoksa birilerinin nefsini mutmain etmek için mi yaptın?
Bakın bunlar o kadar ahlaksız pis insanlar ki daha dünleyin genel evinin önünde insanlar rahatlıkça zina yapsın diye bekleyen polisleri bugün Müslümanların üzerine salıyorlar. Bakın o kadar namussuzlar bu insanlar. O kadar pislikler. Bakın adam orada rahat yapsın diye onu koruyor. Burada sen Allah'ın dinini anlatıyorsun diye senin üzerine yürüyor. Ahi bu insanlar böyle insanlar.
Farikun fil cenne, bir fırka cennete dediği fırka cennete ne 100 yıl yaşayacak, ne 1 milyon yıl yaşayacak, ne 10 milyon yıl yaşayacak. Ebedi yaşayacak. Ebedi bir hayat 10 yıla tercih edilmez. 5 yıla tercih edilmez. 3 yıla tercih edilmez. 60 yıla tercih edilmez. Ebedi bir cehennem de 10 yıla tercih edilmez. Onun için herkes hesap ve kitabını yapar, sonra yolunu seçer.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ileyk. İnneke basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billah. Amma ba'd. Malumunuzdur, belki takip etmişsinizdir. Bu hafta içerisinde Bingöl'de bir olay meydana geldi. Bingöl'de İslami bir kitabevi tüm eksiklerini tamamlamış olmasına rağmen, herhangi bir evrak yönünden eksiği olmamasına rağmen zabıtalar ve kolluk kuvvetleri tarafından mühürlenmeye çalışılmış.
Herhangi bir gerekçe gösterilmeksizin, herhangi bir sebep gösterilmeksizin, herhangi bir eksiklik, eksik bir durum, eksik bir evrak bildirilmeksizin mühürlenilmeye çalışılmış. Kitabevi yetkilileri tarafından da bir sebep sorulmuş. Hukuk çerçevesinde bir gerekçe gösterilmesi istenilmiştir. Buna rağmen herhangi bir gerekçe gösterilmeksizin, herhangi bir mühlet de tanınmaksızın zabıta ve kolluk kuvvetleri kitabevini mühürlemeye çalışmışlar. Ve orada görevliler tarafından, yetkililer tarafından, kitabevine gelip giden insanlar tarafından da aralarında bir arbede yaşanmış. Bunun neticesinde de kolluk kuvvetleri, zabıta, çevik kuvvet, polis biber gazlarıyla, coplarıyla oradaki Müslümanları, kitabevine gelip giden insanları coplayarak ve bazısını da gözaltına alarak Müslümanlara, oradaki insanlara zulmetmiştir. Böyle bir olay yaşanınca hem bunu hatırlatmak istedim sizlere, hem de herhangi bir şekilde duyarsız kalmak istemedim. Bu sebeple bu haftaki dersimizi veya bu haftaki nasihatimizi bu minval üzere inşallah yapacağız. Bu olay Müslümanlara bazı hususları tekrar hatırlatıyor aslında. Bu olay bizlere bazı şeyleri hatırlatıyor, anımsatıyor. Değerli Müslümanlar, bize hatırlattığı, anımsattığı şeylerin ilki şudur. Bu yaşanılan olaylar, bu Bingöl'de meydana gelmiş bir olay, doğu tarafında meydana gelmiş bir olay. Batı'da da meydana gelebilir, başka bir memlekette de meydana gelebilir. Bu olay bize şunu anlatıyor, bize şunu hatırlatıyor. Yaşanılan bu olaylar, Müslümanların başlarına gelen bu olayların hepsi bir sünnetullah'tır. Allah Subhanahu ve Teala'nın bir sünnetidir. Kur'an'ı açtığınız zaman, geçmiş kavimleri, geçmiş ümmetleri okuduğunuz zaman, peygamberlerin tarihini okuduğunuz zaman, peygamberlerle veya peygamberin yolunda gitmek isteyen insanlarla kavimlerinin arasındaki münakaşa ve mücadeleye baktığınız zaman buna yabancı kalmazsınız. Şu anda günümüzde Müslümanların başına gelen eziyet, zulüm, hani şimdi insanlar belki şöyle diyebilirler, ya ne zulmediyorlar işte, işkence mi ediyorlar, dövdüler mi, sövdüler mi diye. Bunların hepsi yönetimler tarafından kullanılan, yer yer sertleştirilen, yer yer gevşetilen hepsi birer yöntemdir aslında ve hepsi birer zulüm yöntemidir. Bazen sertleştirirsin, bazen gevşetirsin. Hepsi bir şey içindir ama. Mutlak otoriteye mutlak anlamda itaat etmek, otoriteye boyun eğmektir. Onun sözünden çıkmama adına yapılır her şey. Sizler evlerinizde çocuklarınıza da öyle davranırsınız değil mi? Bazen onlara sert davranırsınız, bazen sertliği birazcık yumuşatırsınız. İstediğiniz şey aslında size itaat edilmesidir.
Yönetimler de, idareler de, idareciler de bunu isterler aslında.
Bingöl'de polise silah sıkılmış, polisle arbedeye girilmiş dendi. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani ben özellikle bu videoyu ilk gün çekmedim. Hani bunun arka perdesi nedir? Bununla alakalı mevzu nedir? Gerçekten de tam net bir şekilde öğrendikten sonra evet, insan öfke anında da, yani sonuçta polis de vatandaş, karşıdaki de vatandaş asıl itibariyle. Polis de öfkelenebiliyor, vatandaş da öfkelenebiliyor. O öfke anında acaba birbirlerine bir arbede veya birbirlerine bir vuruşma, silah değil. Yani silah olduğu kanısında zaten ben değilim. Böyle bir şey olamaz. Yani orada bir kişinin silah sıkması demek, polise karşı silah sıkması demek, bütün cemaati, bütün bireyleri veya birçok suçsuz insanı zan altında bırakacaktır. Töhmet altında bırakacaktır. Ben böyle bir akıl sahibi Müslüman bilmiyorum. Türkiye camiasında, yani özellikle belli başlı cemaatlerde böyle ferasetsizce hareket edecek kişileri bilmiyorum. Tanımadım şimdiye kadar. Onun için böyle bir şey olacağı kanısında hiçbir zaman olmadım. Ama ola ki acaba bir yumruklaşma, bir karşılıklı sopa vurma, böyle bir şey olabilir mi? Bunu da olabileceği kanısı bende, öfkenin neticesinde olabileceği kanısı oluştu bende. Ama bu da Allah'a hamdolsun ki öyle bir şey mevcut değil. Bizim başımıza gelenin aynısı orada da arkadaşlar, oranın camiası, ben bunu tweette bizim organik bir bağımız yoktur dediğimde Tevhidi camia tarafından da belki yanlış anlaşıldı. Yani bizim tüzel ve kurumsal olarak hareket metodu olarak beraber bir hareket etmişliğimiz yok. Ben onu kastetmiştim. Yoksa umumiyetle anlatılan inanca veya inançsal boyutunu kastetmedim. Bunu da parantez içerisinde söylemiş olayım. Lakin yaşanılan acıyı hissettiğimizi söyledik. Oradaki evrakların tamam olmasına rağmen valiliğin veya emniyetin o mescidi mühürlemesi bir zulümdür. Sol cenah olan belediyeye gidiyoruz bizim mescidimizle alakalı mesela. Diyor ki resmi olarak hiçbir şey eksik değil. Her şey tamam. Her şeyi yaptınız. Lakin valiliğin burayı açmamayla ilgili bir kararı var diyor. Onun için sizin de inancınıza göre şikayet edemediğiniz için şayet siz bizim belediyeyi şikayet ederseniz, yani belediye şunun farkında, yani biz size evet bu anlamda zulmediyoruz. Siz bizi şikayet ederseniz hani biz size bir kapı açıyoruz demek istiyorlar bize. Mahkeme kararıyla siz orayı açtırabilirsiniz diyor bize belediye. Biz de meseleyi anladık. Yani eğer devlet sizinle uğraşmak istiyorsa siz mahkeme yoluyla da açsanız, siz kendiniz buraya bizim ricamızla da açsanız devlet gelecek orada nöbet tutacak, ben sana açtırmayacağım diyecek yani. Yani devlet eğer zalimlik yapmak isterse her türlü zalimliği yapar. Güç onların elinde.
Ama bu zalimlikleri, bu zulümleri bizim için bir ameldir. Yani bizim kaybedeceğimiz hiçbir şey yoktur. Çünkü o gün kim ben emir altındayım, kim ben işte yöneticimi dinlemek zorundayım, ben işte vatanım için böyle yapıyorum, bayrağım için böyle yapıyorum diyorsa o gün Allah'ın huzurunda da Allah Azze ve Celle bizi muhakeme edecek. Allah için mi yaptın? Bayrak için mi yaptın? Vatan için mi yaptın? Nefsin için mi yaptın? Yoksa birilerinin nefsini mutmain etmek için mi yaptın? O gün biz hesap vereceğiz. Onun için bunda hiç kuşkumuz yok. Bizim bunu da dert etmiyoruz. Yani devletin üzerimize gelmesini de sadece bir veryansın olarak dile getiriyoruz. Yoksa asıl itibariyle bu zaten normal bir şeydir. İbn-i Kayyım'ın güzel bir sözü var. El-Fevaid kitabında. Yani Müslümlere de burada çok büyük nasihatlar var. Adem diyor bu yolda çok yoruldu. Nuh çok ağladı. Yusuf aleyhisselam bir pahalıya satıldı. Ve çok uzun yıllar hapis yattı diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarından kan geldi, dişleri kırıldı, yanağına miğfer girdi diyor. İsa aleyhisselam silahsız olarak kaçmak zorunda kaldı diyor. Sen hala oyun ve eğlencenin derdinde misin? Yani İbn-i Kayyım aslında burada kendisini Müslüman olan Müslümanlığa nispet edenlere, yani artık ey Müslümanlar siz de biraz kendinize gelin. Yani biraz mücadeleci olun. YouTube'daki davetleri destekleyerek yapabilirsiniz. YouTube'daki bak ne kadar güzel bir şey oldu. Bingöl'de zulüm var dediğimiz zaman hep beraber değil mi? Nasıl Türkiye'nin gündemine getirebildik? Bu toplum ve bu sistem Selefileri kabul etmek zorundadır.
Muhammed, sen neye davet ediyorsun? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın Aleyhisselatü Vesselam çok fazla bir şey söylemiyor. Bizim daha yeni okuduğumuz giriş var ya, o girişe benzer cümleleri kullanıyor Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki İnnel hamdelillahi, hamd sadece Allah'ındır. Nahmeduhu, biz ona hamd ederiz. Ve nesta'inuhu, ondan yardım dileriz. Ve nu'minu bihi, ona iman ederiz. Tamam? Ve netevekkelu aleyh, ve biz sadece ona tevekkül ederiz. Yani ona dayanırız. Men yehdihillahu fela mudille leh. Allah kimi hidayet ederse artık onu saptıracak yoktur. Ve men yudlil fela hadiye leh. Kimi de dalalete götürürse onu hidayet edecek kimse yoktur. Bunu söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz Arapça diline hakim olmadığımız için vallahi Tufeyl bin Amr'ın üzerine yaptığı etki bize yapmıyor. Bakın Tufeyl bin Amr ne diyor? Diyor ya Muhammed sözlerini tekrar et. Diyor bana sözlerini tekrar et. Diyor ki vallahi, ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam tekrar ediyor. Diyor vallahi sen öyle bir cümle kullandın ki 7 denizi hepsini içine çekti.
Allahu Ekber. Ondan sonra Tufeyr bin Amr Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu tekrar ettikten sonra diyor ki elini uzat, dediğin her şeye iman edeceğim ve sana itaat edeceğim. Allahu Ekber. Bakın başlangıç neydi? Alıkoymak için Allah Azze ve Celle'nin dini bunun kulağına gitmesin diye her türlü şekilde alıkoymaya çalıştılar. Ama Allah'a yemin ediyorum Allah Azze ve Celle birini hidayet edecekse bu tağutlar onun önüne geçemeyecek. Bu tağutlar istedikleri kadar Müslümanlara zulüm yapsınlar. İstedikleri necis ayakkabılarıyla sabahleyin erkenden Müslümanların mahremini çiğnesinler. Müslümanların namusunu çiğnesinler. Allah Azze ve Celle kendi nurunu tamamlayacak. Vallahi Allah Azze ve Celle kendi nurunu tamamlayacak. Bakın az sonra Allah Azze ve Celle inşallah nasip ederse ayetini okuyacağım. Ve bakın bu tağutlar Müslümanlarla niye uğraşıyor? Bakın Müslümanlar hak dini anlattığı için insanların üzerinde etki yapıyor. Bakın genelde insanlar şunu kabul ediyor. Ya siz birkaç tane gençsiniz. Siz ne anlatacaksınız ki? Ne yapacaksınız ki? Eğer öyleyse sadece internette biraz davetle. Bakın her şeyi kasıyorlar. Biz televizyona çıkmıyoruz. Biz radyoya çıkmıyoruz. Yani hiçbir yerde bir yatırım gücümüz yok. Ama buna rağmen bakın binlerce insana uğraşıyoruz. Elhamdülillah. Ulaşıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Vallahi korkuyorlar saltanatları için. Tek dertleri bu. Bunlar biliyorlar. Nasıl Musa Aleyhisselam Firavun'un saltanatını yıktıysa, onun sistemini yıktıysa, bunlar çok iyi biliyor. İbrahim Aleyhisselam nasıl Nimrut'un sistemini yıktıysa, Nuh Aleyhisselam kendi kavminin tağutlarının sistemini yıktıysa, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bakın bu kadar propaganda yapmalarına rağmen Kureyş'i nasıl baş alçağa getirdiyse bunlar da çok iyi biliyor. Saltanatları ellerinden gidiyor. Ve bu korkuyla köpek gibi Müslümanların üzerine saldırıyorlar. Vallahi sadece korkularından dolayı. Başka hiçbir şey değil. Bakın bunlar o kadar ahlaksız pis insanlar ki daha dünleyin genel evinin önünde insanlar rahatlıkça zina yapsın diye bekleyen polisleri bugün Müslümanların üzerine salıyorlar. Bakın o kadar namussuzlar bu insanlar. O kadar pislikler. Bakın adam orada rahat yapsın diye onu koruyor. Burada sen Allah'ın dinini anlatıyorsun diye senin üzerine yürüyor. Ahi bu insanlar böyle insanlar. Bunlardan sana hayır gelir mi? Bunlar senden nefret ediyor. Senin yaşamanı istemiyorlar ahi. Bu adamlar gördüğünüz ülkenin doğusunda, Bingöl'de, ondan sonra ülkenin batısında, Gebze'de Müslümanlar yine üzerlerine yürüdüler. Bu eskiden de oluyordu. Yine de yapacaklar bu kafirler. Niye? Şimdi yılbaşı geliyor ya. Allah Azze ve Celle onu nispet eden pislikler rahatlıkça kendi bayramlarını yaşasınlar diye. Ondan sonra dışarıki ülkelerden gelen tağutlara böyle önlerine sermek için bakın işte biz bu sakalları yakaladık, biz de bunlara terörist diyoruz, biz de bunları sevmiyoruz desinler diye Müslümanların üzerine yürüyorlar. Ama vallahi yenilecektir. Allah'a yemin ediyorum Allah Azze ve Celle'nin vaadidir. Yenilecekler. Bakın Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini size inşallah 3 tanesini okuyacağım. Önce 2 tanesini okuyayım inşallah. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Onlar ağızlarıyla Allah Azze ve Celle'nin nurunu söndürmek istiyorlar. وَيَأْبَ اللّٰهُ اِلَّا اَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Ama kafirler kerih görse de, istemeseler de Allah nurunu tamamlayacak.
Allahu Ekber. Bakın bundan sonraki ayet de çok acayip. Vallahi biz sadece evde oturup başını eğenlerden değiliz. Bakın biz ne için gönderildik ahi? Huvellezî arsale rasûlehu bil huda ve dinil hak. O odur ki Resulünü hak dinle ve hidayetle gönderdi. Peki niye gönderdi ahi? Evde oturmak için değil. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. Bütün dinlere galip gelsin diye. Bütün dinlere galebe çalsın diye. Yani Allah'ın dini tek otorite olsun diye. Sen bunun için iman ettin ahi. Ondan sonra diyor ki Rabbimiz وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. Müşrikler sevmese de, müşrikler kerih görseler de, geberseler de Allah Azze ve Celle bunun için göndermiştir. Kendi dinini dünyada tek otorite Allah Azze ve Celle kabul ediyor. Ve ne diyor? La yuşriku fi hukmihi ahada. Bir kişiyi bile hükmünde kabul etmiyor. Vallahi bunların demokrasi dini yenilecek. Laiklik dini yenilecek. İnsanlara yutturdukları hepsiyle yenilecektir. Ondan sonra şu ayetle Allah'ın izniyle bitirmek istiyorum. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى cehennem. Kafirlere söyle, mağlup olacaklar ve toplu halde cehenneme atılacaklar. Bir daha okuyalım ahi. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى cehennem. Kafirlere söyle ki mağlup edilecekler ve toplanmış bir şekilde cehenneme atılacaklar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bizi Allah yarattı. Bizi yaratan Allah'tır. Bizim sahibimiz Allah'tır. Bizim malikimiz Allah'tır. Allah bizi hür yarattı. Biz de hür yaratıldığımız için Allah Azze ve Celle'den başkasına kölelik yapmayız. Ve Allah'a ibadet ederken, Allah'a kulluk ederken, dinimizi yaşarken hiç kimseden izin de almayız ve hiç kimseye de hesap vermeyiz. Bazıları bizi başka şeylerle itham edip, yalan şeylerle bizi itham edip, işte bunlar bucudur, bunlar şucudur deyip, bizi Müslüman olarak alıp, tutuklayıp, zindana attıklarında kaos tehlikesinden korktukları için Müslüman olarak değil, bize bazı isimler vererek, terör isimleri vererek bizi başka şeylerle itham edip dinden vazgeçirmeye çalışıyorlar. Herkes yapacağını yapar. Biz Müslümanız. Huve semmâkumul müslimin. O Allah'tır sizi, o Allah ki ve de İbrahim sizi Müslüman diye isimlendirir. Biz Müslümanız. Allah Azze ve Celle'ye, onun peygamberine, dinine iman etmişiz. Enbiya ve Rasullerin dini üzereyiz. Ve biz inanıyoruz ki canlarımızı Allah Azze ve Celle aldıktan sonra bizi hesaba çekecek Allah'tır. Zelil olarak da yaşasak, aziz olarak da yaşasak, zengin olarak da yaşasak, sarayda da yaşasak, zindanda da yaşasak, ala kulli hal her kavim için bir ecel vardır ve dünya sınırlıdır. Bazılarının ömrü 50 yıldır, bazılarının ömrü 60 yıldır. Fakat vallahi Allah'ın ne nimeti ne cezası sınırlı değildir.
Farikun fil cenne, bir fırka cennete dediği fırka cennete ne 100 yıl yaşayacak, ne 1 milyon yıl yaşayacak, ne 10 milyon yıl yaşayacak. Ebedi yaşayacak. Ebedi bir hayat 10 yıla tercih edilmez. 5 yıla tercih edilmez. 3 yıla tercih edilmez. 60 yıla tercih edilmez. Ebedi bir cehennem de 10 yıla tercih edilmez. Onun için herkes hesap ve kitabını yapar, sonra yolunu seçer.